Amerika 6 Ağustos 1945 sabahında Küçük Çocuk adlı atom bombasını Hiroşima'ya, 9 Ağustos'ta ise Şişman Adam adlı atom bombasını Nagasaki'ye bıraktı. Bu iki bomba Hiroşima'da 140 bin, Nagasaki'de ise 80 bin kişinin yaşamını yitirmesine sebep oldu. Amerika bombayı özellikle Japonya'daki insanların dışarıda yoğun olduğu saatte, sabah 8'i 15 geçe atmıştır. Hiroşima'nın %70'ini yok uranyum katkılı bomba, merkezinde 3000 santigrat derece ısı oluşturdu. Bu bomba 1,5 kilometre çapındaki tüm alanda her yere dümdüz etti ve ilk aşamada 80 bin, ikinci aşamada 1945'in sonuna doğru yaklaşık 200 bin insanın ölümüne neden oldu. Yaşamını yitirenlerin çoğunluğunu kadın, çocuk ve yaşlılar oluşturuyordu. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları yüzünden bu iki şehirde yoğun olarak yayılan nükleer radyasyon sonucu tüm yaşam durmuştur. Bunun yanı sıra saldırıyı izleyen yıllarda radyasyona bağlı hastalıklardan binlerce insan